Meltem hadi hazırlan da çıkalım artık.
Giyineceğim şimdi. Nereye gidiyorsun Haluk Bey?
Meltem Hanım hazırlanabilirse eğer Zeynep'i görmeye gideceğiz.
Haluk ne bu acelen? Daha vaktimiz var. Allah Allah giyineceğim.
Kız büyüdü, liseye başladı, sen hala hazırlanacaksın.
Ha sence ben çocuğuma geç kalır mıyım? Allah Allah ya. Daha vakit var diyorum. Emine sen bugün böyle bir börek, bir kek, bir şey hazırlarsan biz belki Zeynep'i alıp buraya geleceğiz. Gerçekten mi? Hı.
Durun öyle hemen havaya girmeyin, izin verirlerse.
Ya niye hevesimizi kırıyorsun?
Hayır, hevesinizi kırmıyorum. Yani daha çok sevinin diye beklentiyi düşürüyorum.
Tamam lafa tutma beni, giyinmeye gideceğim. Bak senin yüzünden kırk saattir giyinmeye gidemedim.
Sürekli dırıldanıyor ya.
Merhaba.
Hoş geldiniz Meltem Hanım.
Hoş bulduk.
Haluk Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Buyurun.
Ee, Zeynep hazır mı?
Evet evet, birazdan gelir. Bugün neler yapacaksınız?
Önce bir yemek yeriz sonra Luna Park'a gideriz diye düşündük. Bir de eğer izin verirseniz evimize götürmek istiyoruz onu.
Yani böyle biraz birlikte vakit geçirip sonra geç olmadan geri getiririz.
Ay, yani isterse tabii kalabilir bizimle. Yani biz çok mutlu oluruz ama belki Zeynep evde bizimle konuşur.
Eğer isterse Zeynep eve gelebilir. Bir süre kalır ama ondan sonra yine buraya getirirsiniz.
Tamam peki. E, ne zaman tamamen bize gelebilecek?
Birkaç kere eve gelsin, siz ona, o size alışsın. Ondan sonra birkaç günlüğüne kalabilir.
Sonra?
Sonra her iki taraf da kararında kesinse temelli kalır.
Bu arada oğlumuz Emre Zeynep'i ziyaret etmek istiyor müsaade ederseniz yani yarın.
Tabii tabii gelsin, tanışsınlar. Sonuçta kardeş olacaklar.
E doğru tabii.
Zeynep'ciğim merhaba.
Merhaba, bizi özledin mi?
Bugün nerelere gideceğiz biliyor musun? Önce bir yemek yeriz. Sonra da hava çok güzel parka gidelim.
Belki birlikte salıncağa bineriz ha?
Sonra da belki Luna Park'a gideriz. Sonra da seni evimize götürelim mi? Evimizi görmek ister misin?
Hı hı.
Süper o zaman. Hadi Haluk gidelim.
Hadi bakalım.
Biz gidiyoruz.
Güle güle, görüşmek üzere.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
Biz geldik.
Geldik.
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Merhaba. Ben Emine.
Zeynep'ciğim bu Emine abla. Bu da Zeynep.
Çok memnun oldum Zeynep. Hoş geldin tekrar.
Mis gibi kokular geliyor Emine. Ne bu böyle?
Ya evet. Çikolatalı kek yaptım. Zeynep, sever misin Zeynep?
Oo.
Bence çok sever.
Ay hadi o zaman gidip ellerimizi yıkayalım. Sonra da gelip kekimizi yiyelim. Gel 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 gel.
Hmm.
Hmm.
Nasıl? Güzel mi? Ha? Nasıl olur? <laughs>
Gel senin de ellerini silelim. Bakayım ağzına. Ay Allah'ım her taraf çikolata. Daha yiyecek misin, doydun mu? Yiyecek misin? Tamam hadi.
Meltem, bu galiba bizim havuca benzeyecek.
Sanki biraz yaramazız. Sen bak keyfine.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay!
Bakın burada kim var?
Ay sakiniz ama değil mi? Evet.
Biz de onun için geldik zaten.
Merhaba.
Zeynep'ciğim, Zeynep'ciğim merhaba. Ben Tuna abin. O da Gönül teyzen.
Teyze mi? Aa, sen Tuna abi, ben Gönül teyze yani. <laughs> Anlayamadım. Yani bırak bu çocuk ne istiyorsa onu söylesin Tuna.
Yok ben Gönül teyze anlamında öyle demedim. Yani hani annenin yani teyze anlamında yani e, şey, e, e,
Zeynep'ciğim, bu tartışmalar senin hoşuna gidiyorsa sen eğlencenin tam merkezine düştün.
Zeynep'ciğim var ya biz hep böyleyiz işte. Her zaman kop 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 kop.
Hadi bitir bakalım keki.
Sonra o da demiş ki karşısına geçip nerede benim kurşun kalemim?
Ee zamanımız doldu ama. Ya. Keki niye? Ondan sonra döneceğiz ama hiç merak etme. Yine geleceğiz buraya, tamam mı?
Aa, ay kıyamam nasıl sarılıyor Tuna. Ay.
Hmm. Oo. Ay biz de sarılalım. Ay biz de sarılalım.
Hadi biz de sarılalım hadi.
Ben de
Hadi.
Ay.
geliyorum o zaman.
Ay Zeynepciğim, sevgi yumağı yaptık.
Hadi bir tane.
Bak sevgi yumağı.
Merhaba.
Merhaba. Zeynep'ciğim, biz şimdi ayrılıyoruz ama yine geleceğiz, tamam mı?
Söz. Sonra yine evimize gideceğiz.
Bak yarın Emre abi gelecek, bizim oğlumuz.
Çok yaramaz bir çocuk. Çok iyi anlaşırsınız onunla.
<laughs> Bizi ne zaman istersen arayabilirsin, tamam mı? Bak hem bizim numaramız burada var, hem de ben bir kağıda yazıp senin cebine koydum.
Siz hiç merak etmeyin.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Beni hiç bırakmayacaksınız değil mi?
Tabii ki bırakmayacağız. Asla bırakmayacağız.
Sana söz veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.